E sen hala konuşuyorsun. Lev, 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 lev. Ama kurtulamadık bundan ya. Ne demek lev? Şöyle olsaydı, böyle olmasaydı. Bunlar bizde var. İyyâkum vellevve fe innellevve teftehu ameleşşeytan. Bu levlerden sakının. Çünkü bu şeytana kapı açar. Ne demek? Münafıklar ne dediler? Şehit olan sahabe için levkânû indena mâ mâtû ve mâ kutilû. Bedir'de şehit olanlar için, Uhud'da şehit olanlar için ne dediler? Ya biz onlara gitmeyin, çıkmayın. Bu Muhammed sizi sallallahu aleyhi ve sellem helak edecek. Buna uydunuz, gidiyorsunuz dedik. Bizi dinlemediler. Kiminin tabii münafık ama Müslüman yeğeni var, kardeşi var, babası var, oğlu var. Onlar Müslüman, Efendimiz'e uymuş gitmişler. Kimine şehitlik nasip olmuş. Bu geri kalan ne dediler? Şimdi bizim yanımızda dursaydılar, hurma bahçelerinde serin küplerden su içerdiler, hurma yerdiler, dinlenirdiler. Ama şimdi bizi dinlemediler, öldüler. Bizim yanımızda olsaydılar ne ölürdüler ne öldürülürdüler. Mevla diyor ki bunlar münafıktır diyor. Şimdi İbn Abbas buna daha da misaller veriyor. Ama bizde hiç bu iştah yerleşmedi. Hiç! Yani kalbimize bırak, ağzımıza da yerleşmedi. Daha dilimizi de düzeltemedik. Zil çalsaydı böyle olmayacaktı. Evde ışığı açık bıraksaydık hırsız girmeyecekti. Alarmı kursaydık şöyle olmayacaktı. Devamlı bu lafları yapıyor muyuz? Ama devamlı günde 50 tane ya. Biraz sabır hacı ya, biraz sabır. Böyle olmaz ya. Bir kader var, bir kaza var, bir hüküm var, bir rıza var. Tamam da ne yapacağız şimdi? Bari olan olmuş. Bir de münafık lafları yapmayalım yani. Tamam. Mevla böyle murad etti.